İYİ Parti İl Başkanı Mevlüt Or ve partililer Ağın ilçesini ziyaret ederek esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. İYİ Parti İl Başkanı Mevlüt Or ilçe gezilerini sürdürüyor. Başkan Or ve partililer Ağın'da esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Bana bakın.
Başkanımıza sahip çıkın örgüt olarak.
Tabii ki sahip çıkacağız. Önemli olan sizlerin bizlere sahip çıkması.
Ve biz buradan oraya gidemeyiz ama siz örgüt olarak e, daha güçlü sahip çıkarsınız.
Hem genel başkanı. Tabii ki, tabii ki.
İYİ Parti Ağın İlçe Başkanı Mustafa Aydemir'in de eşlik ettiği ziyaretlerde Başkan Or, Beyelması Köyü ve Şampınar Mahallesi'nde vatandaşlarla buluştu. İlçe Başkanı Aydemir, Or'un ziyareti için teşekkür ederek faydalı temaslar gerçekleştirdiklerini ifade etti.
Ağın İlçe Yönetimi olarak e, Sayın İl Başkanımıza, değerli yönetimine e, sonsuz teşekkürler ederiz. Gerçekten çok faydalı bir ziyaret oldu bizler için.
İYİ Parti Elazığ İl Başkanı Mevlüt Or da iktidar oldukları takdirde Ağın ilçesini ve köylerini kalkındırmaya söz verdiklerini belirtti.
Biz Ağın'la ilgili e, düşüncelerimiz şunlar. E, İYİ Parti olarak e, geldiğimizde Ağın eski Ağın'ın geri geleceğine sözünü verdik. Bizler e, Ağın halkına e, burada çok çok teşekkür ediyoruz. İYİ Parti ailesi olarak bizi çok iyi bir şekilde karşıladılar.